Bloomberg HT, Business HT webinardasınız. Webinarda bugün konut sektörünü konuşacağız. Hayatımızı üçe bölersek, yeme, içme, uyuma ve dinlenme diye düşünürsek, hayatımızın üçte ikisinin geçtiği alanı konuşacağız. Konutlarımızı, evlerimizi konuşacağız. Covid-19'dan sonra evlerimiz, konutlarımız, yaşam mekanlarımız son derece farklı olacak. Eskisi gibi olmayacak. Başka alışkanlıklar, başka düzenler ve başka temel karakteristikler geliyor hayatımıza. Acaba neler olacak diye soracağız. Çok değerli iki konuğumuz var. Bana göre sağdan itibaren tanıtıyorum. DAP Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Yılmaz. Hoş geldiniz Ziya Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı. İnanç Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Peki Ziya Bey, sizle başlayacağız. Şimdi tabii elbette muhtemelen İnanç Bey'in de ilave edecekleri olacaktır ama ilk avantajlı soruyu size soruyorum. Yaşam alanlarımız nasıl değişecek? Covid'den sonra biz hangi tür konutlarda yaşamak isteyeceğiz? O konutlarda yaşamak için ne gibi hazırlıklar yapmamız gerekiyor? Türk gayrimenkul ve konut sektörü acaba bu hazırlıkları şu anda hangi aşamada ve ne şekilde yürütüyor?
Öncelikle herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Tabii bu Covid-19 hepimizin yaşamında çok farklı dokunuşlar yaptı. Bütün sektörlerde bu olduğunu düşünüyorum ama özellikle konut sektöründe bambaşka bir noktaya taşıdı. Çünkü daha önceki, buna bir milat dersek, daha önceki dönemde, Covid öncesi dönemde yüksek katlı binalar da yapılıyordu, alçak katlı binalar da yapılıyordu. Ve insanlar bunu kendi tercihlerine göre satın alma ve oturma tercihlerine göre, bütçelerine göre yönlenip satın almalarını yapıyordular. Ama Covid-19 aynı bizim Türkiye'de 99'da yaşadığımız deprem gibi, nasıl depremden sonra insanların evlerine bakış açısı değiştiyse, depreme dayanıklı mı dayanıksız mı diye bir bakış açısı geliştirdi ve ona göre deprem yönetmelikleri devlet tarafından da belirlenip sektöre yansıtıldı ve buna göre konutlar geliştirildiyse, bence Covid-19'dan sonra da artık sağlık kriterleri, sağlıklı evler kriterleri deyip belirli bir kriterler geliştirip o kriterler üzerinden evler geliştirmemiz lazım. Biz bu dönemde mesela bunu örnekleyebiliriz. Ne yaptık? Biz durmadık. Bir taraftan şantiyelerimiz devam etti. Tabii ki çalışan personel sayıları azaldı. İşte merkez ofisimizi tatil ettik ama home office şeklinde yine çalışmalarımıza devam ettik. Yalnız bu 5-6 aylık Covid öncesi dönemden ve Covid ile beraber 58 bin insana dokunduk. Özellikle Covid-19 döneminde şunu gördük ki insanlar daha çok bahçeli, Teraslı, mümkünse bunları veremiyorsak balkonlu, daire içerisinde bir yarım oda gibi home office şeklinde kullanabileceği, çalışabileceği alanlar. Eğer bunları yapamıyorsak proje içerisinde bu ofis veremiyorsak proje içerisinde bir home office şeklinde alanlar oluşturup oturan insanların hem dışarıyla irtibatını sağlayıp hem çalışma ortamı sunabilecek alanlar oluşturmak lazım. Yani biz DAP yapı olarak hep sloganımız, açılımımızda doğru alanda projeler ama bunun yanına da şunu ekledik artık, sağlıklı evler üreteceğiz. Sağlıklı evlerde de başlıca kriterlerimizden bir tanesi de insanların yürüyerek asansörü kullanmadan çıkabileceği yüksekliklerde evler yapmak lazım. Bakış açımız bu. Buna göre geliştiriyoruz projelerimizi. Bana göre sektörün de buna göre artık projeler geliştirmesi lazım. Muhakkak yüksek katlı binalar hayatımızda hep olacaktır, yapılacaktır. Tercih de muhakkak edenler de olacaktır. Ama sadece Türkiye'de değil, dünyada bana göre artık yüksek katlı binaların dönemi de kapanmıştır. Bundan sonra daha yatay mimari, daha alçak katlı, toprağa dokunan, toprağın kokusunu hisseden, balkonunuza veya terasınıza çıktığınız zaman oksijenle temas kurabileceğiniz sağlıklı evler kriterlerini belirleyip buna göre projeler geliştirmek lazım. Biz şu anda projelerimizde bunları yapıyoruz. Örnek de verirsem yine Çekmeköy'de 200 bin metrekare arazi içerisinde şu anda bu kriterlere uygun yaklaşık 70-80 bin metrekaresi orman içerisinde olmasına rağmen orman bırakıyoruz. Geri kalanını da tamamen alçak katlı yatay mimaride projeler geliştiriyoruz.
Çok teşekkürler Ziya Bey. Şimdi İnanç Bey ile konuşmayı sürdüreceğiz.
Ben teşekkür ederim.
İnanç Bey, gördüğüm kadarıyla işiniz bir hayli zor. Yani konut ve gayrimenkul sektörünün işi zor. Neden zor? Bir defa yatay mimariye geçiyoruz. Yani bir musibet bin nasihatten evladır dedikleri şey gerçekleşti şu anda. Yıllardır düşündüğümüz, yapamadığımız şeyi Covid sonrası yapmak zorunda kalacağız. Bu güzel bir şey. Herkesin bir defa içini ferah tutması bakımından. Fakat beri yanda İstanbul gibi, Hong Kong gibi, New York gibi arsa birim maliyetlerinin çok yüksek olduğu kentlerde, yerleşimlerde bu konutlara yeni maliyetler getirecek. Acaba bu yeni maliyetleri nasıl karşılamayı düşünüyor sektör? Buna karşı geliştirdiği bazı çözüm yolları ya da kaldıraçlar var mı?
Tabii şöyle bahsetmek lazım. Nihayetinde biliyorsunuz şehirler belli imar planlarıyla beraber planlanıyor ve düzenleniyor. Bu doğrultuda zaten son birkaç yıldır, hatta 3-4 yıldır biliyorsunuz yatay mimari Türkiye'nin de en önemli gündemlerinden birisiydi.
Evet.
Ağırlıklı olarak yatay mimari olan projeler biraz daha şehir dış çeperlerinde olacağını düşünüyorum ben. Nihayetinde şehrin merkezi yerlerinde, büyük şehirlerde bilhassa işte İstanbul gibi, ne bileyim İzmir gibi, Ankara gibi veya Batıya doğru gittiğinizde işte demin bahsettiğiniz Paris, Londra, New York gibi yerlerde hani bir alçak katlı bina yapma imkanı bu dönemde çok yok. Ama tabii ki dünyada zaten biliyorsunuz çok uzun zamandır sertifikalı binalar var. İşte LEED sertifikası, BREEAM gibi, Türkiye'de benzer işte A sınıf enerji belgesi gibi binalar var.
Evet.
Bunlar aslında işte sağlıklı evler, Ziya Bey'in de bahsettiği sağlıklı evlerin bir temeli. Bu doğrultuda yani bu imar yönetmeliklerine göre, bu imar şartlarına göre gereken ürünleri sektör üretecektir. Tabii ki yoğunluk ve maliyet tamamen başka bir taraftan gelecek bir konu. Çünkü maliyet sonuçta arazinin oluşturacağı arsa maliyeti, inşaat maliyeti ve ortaya çıkan birimle ilgili bir şey. Bu sebepten dolayı hani bu yatay mimarinin çok ilave tabii ki özellikli binalar oluyor. Biraz daha özellikli binalar oluyor. Onun getirdiği maliyet olacak ama böyle ekstrem çok büyük bir maliyetler olmayacaktır. Yine insanların ulaşabileceği maliyetler olacaktır. Dün de zaten biliyorsunuz Hazine Maliye Bakanımız bir programdan daha bahsetti.
Evet.
Çok yani Cumhuriyet tarihinde görülmemiş en uzun vadeli ve en uygun krediler bir dönemde Covid sonrasında sektörün daha hızlı canlanması, uygun bir şekilde toparlanırım diye planlıyor. Bu sebepten dolayı bu tür esasında ekonomik teşviklerle, işte bunun dışında sadece bu yok. Diğer tarafta işte KDV konusunda bir indirim olabilir. Tapu alım satım harcında geçen yıl olan indirim gibi bir desteklerle beraber önemli olan bu sektörün çok hızlı toparlanması. Çünkü nihayetinde gayrimenkul geliştirme ve inşaat sektörü Türkiye'nin ekonomisinde ve iş gücü noktasında çok önemli bir alan kapsıyor ve alana ihtiyacı karşılıyor. Dünyanın tüm ülkelerde aslında Covid sonrasında oluşmuş olan işsizliği biz geriden nasıl çok hızlı bir şekilde toparlarız diye düşünüyor. Bunlar da Türkiye'de de hani tabii ki turizm, sanayi gibi inşaat sektörü de bunlarda en önemli etkin rol alacak ve hızlı toparlanmayı sağlayacak sektörlerden birisi. Tabii demin sorunuza yine gelmek gerekirse gayrimenkulle ilgili işte yatay mimarinin oluşturacağı emsal ki İstanbul'da ağırlıklı son dönemde biz hani örneğin kendimiz Ege Yapı olarak şu an bizim yaptığımız 3 tane gayrimenkul geliştirme projesinin 3'ünde de maksimum emsal 1.1, 1.1'den daha yüksek emsalli bir yer yapmıyoruz.
Evet.
Hatta 0.60, yani bunun daha bir tanımı diyeyim size. Ortalama 4 kat, 5 kat civarında binalar yapıyoruz yani tüm projelerimizde. Bir taraftan internet arama motorlarında veya büyük balkonlu evler arama çok artmış. Bu da zaten Covid sonrasındaki eğilimi ve yönelimi net bir şekilde gösteriyor.
Evet. Anlaşılan o ki işte geçmiş yüzyıllarda 19. yüzyıldan kalma işte Fransız balkonu, Avusturya balkonu mimarisi falan bütün bunlar terk edilecek. Geniş teraslar, geniş balkonlar ve geniş oturma odaları, geniş çalışma odaları olan konutlara doğru döneceğiz. Ziya Bey'le tekrar devam edeceğiz. Siz hatta kalın lütfen. Size başka sorularım olacak. Şimdi işin bir de Ziya Bey yabancıya satış boyutu var.
Yabancıya satış konusunda Türkiye Covid öncesi ciddi bir ivme yakalamış durumdaydı. Bunu görüyorduk yani son rakamlardan ama Covid'le birlikte bütün sektörlerde olduğu gibi yabancıya satışta da yani konut sektöründeki genel gerilemenin yabancılarda etkisini çok daha fazla gördük. Kimse kimseye herhangi bir şekilde seyahat edemediği için. Bugün geldiğimiz noktada yabancıya konut satışında pazarlama teknikleri ve fiyatlandırma konusunda nasıl yaklaşımlar olacak Türkiye gayrimenkul piyasası bakımından?
Tabii ki şöyle, tabii Covid-19 döneminde bütün dünyayı etkilediği için insanların birinci önceliği tabii bu dönemde, şu 2-3 aylık dönemde birinci önceliği konut almak değil, sadece sağlığını korumak olduğu için tabii bu yabancıya mülk satışını da olumsuz şekilde etkiledi. Biraz durağanlık yaşadık bu dönemde de. Tabii şirketler kendileri farklı farklı enstrümanlar kullanarak satış enstrümanlarını geliştirdiler. Genellikle internet üzerinden, internet ağı üzerinden, şu anda sizle bağlantı kurduğumuz gibi karşıdaki müşterilerine, projelerine maket üzerinden veya internet yazılımlar üzerinden herkes kendi projelerini anlatmaya başladı. Bu tabii geliştirilerek devam edecektir. Ama ben şuna inanıyorum. Türkiye yabancı mülk satışında her sene çok ciddi bir ivme kazanıyor.
Evet.
Özellikle bizim Orta Doğu'da 4-5 senedir yaşadığımız bu çevremizdeki işte Suriye'dir, Irak'tır, İran'dır, Libya gibi yaşadığımız olayları baktığımız zaman buna rağmen Türkiye çok ciddi yabancı mülk satışı ivmesi yakaladı. Ve bunun da ikinci 6 aylık dönemde bu pandemiden sonra veya koronadan sonra Türkiye daha olumlu şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü bu korona dönemini Türkiye dünyada en iyi yöneten ülkelerden bir tanesi. Hem sağlık anlamında hem de diğer anlamda Türkiye bu süreci çok iyi yönetti, çok iyi atlattı. Dünyada bunu takip ediyor. Onun için bizim bu ileriki dönemde de satışlarımıza çok pozitif şekilde yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet. İnanç Bey, tekrar sizinle bu defa dijitalleşmeyi konuşacağız. Çünkü dijitalleşme hayatın her alanına egemen oldu ve daha hızlı gelmeye başladı. 20 yıl sonra yaşayabileceğimiz her şeyi 20 yıl bu tarafa doğru çekmek durumunda kaldık. Konut ve gayrimenkul sektöründe acaba bu öncelemeyi ne kadar bir zaman kazanımıyla getirmiş oluyoruz hayatımıza?
Tabii ben aslında daha genelden başlamam gerekirse şöyle söyleyeyim. Zaten bunu işte fütüristler veya işte belli bilim adamları bunu hep dünyada tartışıyorlardı.
Evet.
Gelecekte aslında her sektör, sektörden bağımsız tüm şirketler dijitalleşmeyi başarabilen şirketler ayakta kalacak. Dijitalleşmeyi başaramayanların O yarışta geri kalacağı hep bahsediliyordu biliyorsunuz. Yani bu aslında Covid bu dijitalleşme sürecini bence biraz daha öne çekti. Bizim sektörümüz özelinde iki tane önemli alan var. Birisi işte gayrimenkul teknolojileri denen PropTech, diğeri de inşaat teknolojileri denen Contech alanında.
Evet.
Bu alanda ciddi atılımlar vardı. Biz de hani hem firma olarak bu alandaki atılımlarımızı yapıyoruz, incelemelerimizi, yani geçmiş 4-5 yıldır aslında bu araştırmalarımızı yapıyorduk. Belli teknolojileri şirketimizde zaten adapte etmiştik. Hem işte gayrimenkul teknolojileri noktasında hem işte inşaat teknolojileri noktasında belli raporlamalar, görüşmeler ki en son işte bu Covid sürecinde de çok hızlı bir şekilde demin de Ziya Bey'in de bahsettiği gibi aslında işte dijital satış ofisi diye tanımladığımız bizim bu dönemde satış ofisleri oluştu inşaat şirketlerinde.
Evet.
Bunun üzerinden tüm süreci yönetebiliyorsunuz. Yani randevu oluşturup, görüşmeler yapıp, görüşmeyi akabinde sonuçlandırıp sözleşme, dijital sözleşme imzalayıp ödemesine dahi dijital ödeme sistemleriyle ödemesine dahi yapabiliyorsunuz aslında. Bu tür dijitalleşme önümüzdeki yıllarda daha da artacak. Diğer taraftan bir diğer konuda biliyorsunuz şu an en önemli tartışılan maddelerden birisi de evden çalışma. Evden çalışma noktasında biz de şu an yaklaşık işte 2 ay aşkın süredir evden çalışıyoruz şirket olarak, home office olarak.
Evet.
Satış ofislerimizi aynı şekilde dijital satış ofisine çevirmiştik. Şantiyeler tabii ki sahada üretim olduğu için onlar bu dönemde devam ettiler gerekli sağlık tedbirlerini alarak. Bizim bu dijital transformasyonun çok hızlı bir şekilde öne gideceği noktasında düşüncelerimiz var. Artık birçok şirket, biz dahi artık belli bir dönemlerde evden çalışma noktasında adımlar attık ve Covid sonrası da bu noktada çalışmaları düşünüyoruz. Bu da tamamen çok güçlü bir dijital altyapısı olması lazım şirketin. Dijital enstrümanları, dijital programları çok iyi kullanabilen vasıfta çalışanların olması lazım ve şirketin de demin bahsettiğim altyapısı olması lazım. Önümüzdeki dönemde çok net bir şekilde görebiliriz ki zaten görüyorduk işte akıllı evler, işte onun dışında gayrimenkul için arama motorları, işte satın alma motorları, site yönetim aplikasyonları gibi onlarca zaten hayatımıza giren, tüketiciyi de gördüğü, yaşadığı alanlar vardı işte web sitelerine kadar.
Evet.
Diğer taraftan biz bir de inşaat tarafında birçok teknoloji kullanıyoruz, inşaat teknolojisi kullanıyoruz. İşte inşaatların denetlenmesi, gözetlenmesi, raporlanması, işte eksiklerin yapılması, iş programlarının, dizaynın, işte BIM denen inşaat enformasyon yönetimi denen çok önemli, dünyada çok önemli bir trend olan ve her geçen gün çok sektörü kaplayan bir alanda adımlar atılması, bu tür birçok alanın çok daha hızlanacağını göreceğiz. Ve nihayetinde de ilk başta bahsettiğim gibi dijitalleşebilen firmalar, dijitalleşmede öne geçen firmalar bu yarışta bir adım daha önde olacaklar aslında.
Evet, peki Ziya Bey, sizinle devam edeceğiz. Şimdi bir de işin tabii finansman kısmı var. Finansman kısmını şöyle nitelendirmek gerekir. Covid öncesi bazı sektörlerde zaten yavaşlama vardı. Konut ve gayrimenkul sektörü de bunlardan bir tanesiydi. Hafif yavaşlama görüyorduk. Diğer sektörlerde çok hızlı bir yavaşlama ortaya çıktı. Deyim yerinde ise 120 ile giderken frene bastılar ve lastik izleri kaldı. Ama konut sektöründe bu yok. Yani daha önce yavaşladığı için dolayısıyla yavaşlama hızı çok fazla hissedilmiyor olabilir sizin cephenizden. Ama finansmana erişim konusunda problemler had safhada bildiğim kadarıyla. Finansmana erişim konusunda bankaların nasıl yaklaşımlar içinde olmasını istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Bu arada tabii Hazine ve Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamaları da içine katarak soruyorum.
Ben özellikle hem bu korona öncesi dönemde işte Türkiye'nin yaşadığı yaklaşık 1,5 yıllık o stresli dönemde faizlerin 25, 26, 27'leri gördüğü dönemde ben hakikaten burada ekonomi yönetimine de teşekkür etmek istiyorum sizin aracılığınızla. O dönemi biz aslında Türkiye olarak iyi yönettik. Ve şu anda geldiğimiz noktada yaklaşık 10 aylık, 12 aylık bir dilim içerisinde işte 8.25'e kadar faizler düştü. Ve konut anlamında da yine Ekonomi Bakanlığımız dün akşam İnanç Bey'in de dediği gibi bir açıklama yaptılar.
Evet.
Konut sektöründeki kredilerde çok Cumhuriyet tarihinin en düşük uygulamaları yapılacak diye. Biz bundan önceki dönemde de 0.79, hatta bazı şirketler burada biraz da kendisi de elini taşın altına koyarak biraz daha düşürerek fiyatları 0.50'lere kadar çekildi. 180 ayı biz sektör olarak hiç görmemiştik. 180 ay vadeleri gördük. Onun için bu dönemi hakikaten ekonomi yönetimi çok iyi yönetti. Kamu bankaları özellikle hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu dönemde şirketlerin yanında oldular. Ve tabii ki bu dönem bütün şirketlerin kayıpları oldu. Hepimiz zararlar gördük. Türkiye olarak zarar gördük. Ama iyi atlattığımızı düşünüyorum. Bu korona dönemi de ekonomi anlamda yine iyi yönetiliyor. Ve bundan sonra ben inanıyorum ki ikinci 6 aylık dilimde Türkiye büyümesini istediği oranda yakalayıp yoluna devam edecektir. Sektör olarak da buradan kazanımlarla çıkacağımızı düşünüyorum. Çünkü dünyada baktığınız zaman şu anda gelişmiş ülkelere bakın, gelişmekteki ülkelere bakın. Birçok ülkeyle biz temastayız, görüşüyoruz. Çin'de yine dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Oraya gayrimenkul satıyoruz bir taraftan. Onlarla görüşüyoruz. Baktığınız zaman hem Türk İş insanının, müteşebbisinin krizlere alışkın olması, hem hükümetin, devletin krizlere alışkın olması bizi aslında diğer ülkelere karşı 1-0 önde kılıyor. Onun için bu dönemde korkusuz olacağız, önümüze bakacağız, yatırımlarımızı yapacağız, çalışmamızı yöneteceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Şirketlerin kamudaki kredileri bir taraftan baktığınız zaman tabii her şirketin kendine göre bilançosu var, gelir gider dengesi var. Onlara göre kredi bulmakta bir zorluk çekildiğini işin doğrusu düşünmüyorum. Şirketlere göre altını çizerek söylüyorum. Tabii ki bunlar değişiyor. Kamunun yaklaşımı ortada. Çünkü pozitif yaklaşılıyor. Hiçbir şirket zarar görülsün istenmiyor. Çünkü baktığınız zaman gerçekten bir şirketin kurulması, yoluna devam etmesi, kimliğinin oturması en az 15-20 yılı buluyor. Çünkü kolay kurulmuyor bu şirketler. Bunların hepsi ülkemizin bir değeri. Kamunun da devletin de bakış açısı bu yönde olduğunu biliyoruz. Onun için bizim sektörde bundan büyüyerek yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Biz 2017'nin sonu 2018-2019'da aslında biraz da bizim sektöre bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bilinçsiz giriş çıkışlardan biz çok büyük zarar gördük.
Evet.
Yani bir dönem sıfır konut 800-900 bin satarken 400 bin bizde üretici vardı. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Avrupa'nın tamamında 25-30 bin müteahhit varken belki İstanbul'da bunun 5-6 katı geliştirici müteahhit vardı. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı yaklaşık bir yıl önce bir düzenleme yaptı.
Evet.
Teknik kriterler getirdi. Sermaye yeterliliği, rasyo yeterlilik, iş bitirme yeterliliği gibi kriterler getirdi. Bununla beraber bu sayılar gerçek üreticilere inecek. Gerçekten sermayesi olan, bu işi bilen, bu işe gönül veren, az önce bahsettiğimiz gibi hem İnanç Bey'in hem bizim bahsettiğimiz gibi bu işe gerçekten bilerek yatırım yapan, personeli olan, sermayesi olan ve o kriterlere yeterliliği ve tutarlılığı olan firmalar yoluna devam ederse ben inanıyorum bizim sektörün önü açık. Hala bizde korona öncesi dönemi söylüyorum. 6 milyon 800 bin depreme dayanıksız bina var. Biz mesela son 3-4 aydır hep koronayı konuşuyoruz ama bizim bir deprem gerçeğimiz var. Depreme dayanıksız hala birçok binamız var, evlerimiz var. Bir de koronadan sonra düşünün. Şimdi adam hayatında hiç evde oturmadığı kadar evde oturuyor.
Evet.
Çoluk çocuğuyla beraber. O ev yetmiyor. Evi değiştirmesi gerekiyor. Bir de bu evin depreme dayanıksız olduğunu düşünün. Bu evlerin yıkılıp yeniden yapılması lazım. Dönüşmesi lazım. Yatay mimariye göre artık olması lazım. Bakış açımız bu yönde olması lazım. Yani arazi buna göre geliştirilir diye düşünüyorum.
Evet.
Veya emsaller buna göre ayarlanılır diye düşünüyorum. Onun için mesela bu koronadan sonraki yönetmeliklerde de ayarlamalar olması lazım. Yani biz artık belediyelerle balkon şu kadar olsun mu, bu kadar olsun mu bence tartışmamamız lazım.
Tabii.
Yani 100 metrekare bir ev yapıyorsak ona bir 10 metrekare, 15 metrekare, 20 metrekarede bir balkon teras artık yapmamız lazım. Bunlara bakış açımızı da değiştirmemiz lazım. Bir de yabancı mülk satışına az önce de değinecektim. Atladık onu. Yabancı mülk satışı Türkiye Cumhuriyeti için bizim sektörümüz çok önemli. Biz şu anda 7-8 milyar seviyelerine kadar geldik.
Evet.
Ama biz bunu iki kat yükselttik, 15-20 milyar dolar seviyesine getirirsek az önce bahsettiğim gibi hem Türkiye'ye farklı bir kaynak sokmuş oluruz. Az önce de dediğim gibi altını çizerek söylüyorum. 6 milyon 800 bin, 7 milyona yakın dönüşmesi gereken konut var. Buraya harcayacağımız Türkiye'deki kaynağı biz aslında dışarıdan da Türkiye'ye sokmuş oluruz.
Evet.
Ve Türkiye dışarıdan çok ciddi bir kaynak da sokarız. Onun için hem Türkiye'nin tanıtımı bu arada bu vesileyle yapılmış olur. Hem Türkiye'yi anlatmış oluruz, hem Türkiye'de kaynak çekmiş oluruz. Çünkü Türkiye iklimiyle, coğrafyasıyla, bölgedeki konumuyla hakikaten muazzam bir yer.
Evet.
Yani yukarı çıkıp baktığınız zaman işte Orta Doğu'daki ülkeleri biliyoruz, Türkiye Cumhuriyetlerini biliyoruz, Avrupa'yı biliyoruz. Yani bunun içerisinde aslında pırlanta gibi bir coğrafyada yaşıyoruz. Bunu yeterince de tanıttığımızı, yeterince anlattığımızı asla düşünmüyorum.
Evet.
Bunları anlatırsak, tanıtırsak Türkiye buradan çok ciddi kaynak da sokabiliriz diye düşünüyorum.
Peki. Peki. İnanç Bey, son 2,5-3 dakikamız. Orada da şunu soracağım. Biraz önce Ziya Bey zaten değindi kıyısından. Şimdi geçmişte işte Burj El Arab, Burj El Halife, dünyanın en yüksek kulesi bizde gibi böyle bir yarış vardı. Bu yarışın sonuna geliyor muyuz? Yoksa bu yarış her şeye rağmen devam edecek gibi gözüküyor mu? Hem bizim açımızdan, Türkiye açısından, yani İstanbul açısından hem de dünya açısından.
Tabii Türkiye'de aslında böyle bir yarış biliyorsunuz çok olmadı ama dünyada nihayetinde bu yarış devam eder. En yüksek bina, en iddialı bina, sonuçta bu bir trend.
Evet.
Çünkü nihayetinde dileriz bu koronavirüs dönemi en kısa zamanda geçer. Bir süre sonra inşallah aşısı bulunur veya işte ilacı bulunur. Ondan sonra biraz daha gündemimizden ve hayatımızdan çıkmış olur diye umut ediyoruz. Ancak tabii Türkiye'de önemli olan bu yarıştan çok nitelikli bina noktasında Türkiye'de gayrimenkul geliştirme sektörü son 15 yılda oluşmuş olan kalkınmayla beraber hem altyapımız çok ciddi şekilde gelişti Türkiye'nin, hem de diğer taraftan da üst yapıda da çok ciddi gelişme oldu. Bizim için bence önemli olan, hedef olması gereken Türkiye'nin gayrimenkul sektör oyuncularının oluşturmuş olduğu bu know-how'ı Hem dünyaya ihraç etmeleri çok önemli. Biliyorsunuz müteahhitlik alanında biz ciddi bir şekilde aslında dünyada ikinci sıradayız ve gerçekten Türk müteahhitleri dünyanın her yerinde konuşulan kalite, sürat ve maliyet tarafından düşünüldüğünde 3 tane ana müteahhitliğin kriteri var taahhüdün. Bu üç ana kriter değerlendirildiğinde üçü noktasında optimum noktada duran bir ülke. Yani fiyat ve kalite değerlendirmesi baktığında çok üst sıralarda Türkiye nihayetinde. Bu sebepten dolayı aslında bizim gayrimenkul geliştirici olarak da bir miktar adımlar olmaya başladı. Hani bizim bu Türkiye'de oluşturduğumuz know-how aslında yurt dışına ihraç etmemizin tam zamanı. Bazı meslektaşlarımız yapmaya başladı. Biz de yavaş yavaş o adımlarla ilgili hazırlıklar yapıyorduk.
Evet.
Aslında önemli olan nihayetinde en yüksek vesaire değil, o yarış devam eder nihayetinde ama en nitelikli, işte insan sağlığına faydalı, insanların şehircilik açısından şehre değer katan, doğru planlanmış, doğru optimum bir şekilde düzenlenmiş projelerin gerçekleştirilmesi yarışının bence çok daha sağlıklı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin de demin Ziya Bey de bahsettiği yine işte kentsel dönüşüm gerçeği var, deprem gerçeği var. Bu sebepten dolayı öncelikle Türkiye'de bizim sektör oyuncuları olarak, kamu olarak bu kentsel dönüşümün, bu depreme karşı mevcut yapı stoğunun hızlı bir şekilde dönüştürülmesi lazım ve sadece bu değil biliyorsunuz. Diğer taraftan bununla beraber işte sosyal donatılar, işte yollar, kaldırımlar vesaire gibi maksimum değere getirmek lazım.
Evet.
Son aslında çok kısa sürede bittiğini biliyorum. Çok kısa olarak şunu belirttim.
Buyurun.
Bu çok önemli bir nokta çünkü. Dünyada Covid sonrası oluşan trendlerde işte dünyadaki başka mecraları da takip ettiğimizde şunu net görüyoruz. Artık insanları işte bisiklet kullanarak işine gitmeye, yaya yollarını arttırmaya vesaireye doğru çok ciddi adımlar var bütün büyük şehirlerde. Örneğin işte geçen bir makale okudum, işte Londra'da, Paris'te bazı ana arterleri kalıcı olarak, ilk başta geçici olarak düşünülmüştü biliyorsunuz bu sosyal mesafeden dolayı.
Evet.
Şimdi belli araç trafiğine kapatılan arterlerin yaya trafiğine kalıcı olarak kalması ile ilgili planlamalar var. Bu sebepten bence Türkiye'nin de zaten millet bahçeleri yapılıyor. Bu da bir önemli bir adım. Hani bunun gibi bizim bisiklet yolları altyapımızı, yaya yolları altyapımızı ne kadar geliştirirsek o kadar daha altyapısı ve şehircilik olarak doğru çözülmüş bir noktaya getiririz ülkemizi diye düşünüyorum.
Aynen. Peki, harika. Çok teşekkürler. Zamanı çok iyi kullandık. Aslında her iki şirketi webinara davet etmemizin özel bir sebebi var. Her ikiniz de Covid sonrası yapılanmaya uygun konutlar yapıyorsunuz. İşte Ziya Bey'in DAP Yapı'nın Ormanköy'ü, sizin Yedikule zindanlarındaki yapılarınız bunlara çok uygun örnekler. Dolayısıyla bu örnekler üzerinden çoğaltmak üzere sizi webinara davet ettik. Çok teşekkürler katkılarınız için. Burada noktalıyoruz. Lütfen bizden ayrılmayın.